Hep bize arkadaşlar güzel birlikte Blockman Go efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda kimsecikler yok diyeceğim. GS Oyun Pro'su biziz ve arkadaşlar. O yüzden bu tarz önemli çıkın like atmayı, like şelalesi. Evet, bugün Eray bunu yap challenge'larından yapıyoruz. Challenge'larımızdan bir sürü şeyler var. Bakalım bizde kim varmış. Tanıdık var mı? İlla ki vardır. GS Oyun Pro'su var. Şaşırdık mı? Hayır. Tamam, bu kadar. Abi beni öldürme yazdık chat'e. İyi izleyin. 3, 2, 1 yazdı. Yazmadı. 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 Neyse, yazar birazdan. Evet, bugünkü challenge'larımız şu. Bir tanesi yumruklu adam öldürmek var. Sonra aşağı atla, slime koy, düşme, düşersen nice demiş. Evet, bir de o var. Bu arada GS Oyun Pro'su Eray mavi kırma beni öldürme Eray abi yine benim demiş. Şaşırdık mı? Yine hayır. Şimdi şundan alıyoruz. Şundan şundan. İlk challenge'ımı yapıyoruz. Challenge şu, aşağı atlayacağız. Lan adam geliyor. Ama adam geliyor, adam geliyor. Hoş. Adam geliyor. Lan. Ha, düştü. Onun peşinden ben de atlayayım. Atladım. Düşmedim, evet. Bu challenge başarılı çünkü. Haha. Bu kolaydı. Please me at demiş. Beni arkadaş ekle demiş. Kim demiş? I am ne başlayan demiş. Al ekledik. Sen de bizi kırma yoksa geri çıkartırım. Evet. Şimdi bu adamı kırmaya gidiyoruz. Çünkü intikamı bize gelmişti. Kesinlikle foto için gelmedi bu. What yazdı. Bu at. Evet, şimdi yumrukla adam öldüreceğiz. Bir yerde challenge'ımız da o. Hop. Dostum. Ben kaçtım. Kırdık. Tamam, kırdık. Tamam. 10 dakika içinde bir tane bed kırma da vardı. 10 dakika içinde bir tane yatak kır, yapamazsan adamların yanına bir kez öl demiş. Böyle bir şey demiş. Onu tamamladık. Tamam. Bugün bayağı challenge yapıyoruz. Şimdi siz hep diyorsunuz set al, niye set almıyorsun lan diye. Aldım, set aldım bakın. Set aldım. Hem de golden. Evet. İşte Fortnite var. Lan adam geldi. He, GS Oyun Pro'suymuş. Adamlar geliyor, GS Oyun Pro'su çabuk. Lan öldürme, adamlar geldi çünkü. Ha, sen GS Oyun Pro'su değil misin? Niye öldürüyorsun? Biz de öldürmeyebiliriz yani. Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Siper al.
Siper alın. Adamlar geliyor. Kırıldık. Kaç, kırıldık. Kaç tane challenge yaptık? Kaç tane yaptık? Adam geldi. Bunu arkadaş eklemiştik az önce. Tamam, kestik. Bu arada bir kalbim var. Bir kalple ölebilirim de her şey yapabilirim. Tamam. Tehlike geçti. Hemen bu base'den uzaklaşmamız lazım. Elma, elma lazım bize. Çekil oradan elma. Elma, elma, elma. Hem de altın. Hadi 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 hadi, tamam, challenge, çok challenge yaptık bugün, yeter. Elma hem de altın olan. Şundan. O sen bizdenmişsin. Bende var, bende var. Al. Adam geliyor, adam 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 adam. Ha, GS oyun prosuymuş. Şöyle tamam. Adamlar geliyor, dikkatli olmalıyız. Tamam tamam. Sakinim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bakıyorum da hiçbir şey yapmamız gerekmiyormuş. Bu arada kırmızılardan intikam aldık. İntikam güzel şey. Keseyim mi bunu Eray abi demiş. Yok, o kalsın. Bizden o. Hadi hadi. 3 2 1 boom. Düştün sen, düştün, düş düş. Aa, adamların yolu varmış orada. O zaman şuradan şey alalım. Sırlara gideceğiz. Mavi, biz mavi miyiz lan? Biz hangi rengiz? Ha, biz sarıymışız. Oo, kötü oldu. Mavi olan GS Oyun Pro'su. Benim trolleme bak, zaten kırıldık. Tamam, challenge'ımız kalmadı, bitti. Ne yapacağız? Adam geliyor, bizdenmiş o. Bende blok var. Evet var. Zırh olabiliriz. Tamam. Ben az sonra sizi kıracağım. Sen bana eşya atıyorsun da. Yani öyle bir şeyimiz de var. Ne yapacağız? Atiklik. Şimdi ben yeşillere gidiyorum. Yeşiller. Yeşil yeşil. Hadi gidelim. Atiklik 1. Atiklik, bir tane daha atikliğimiz varmış. Görünmezlik bu. Sıçrama. Ve invis. Gel gidiyoruz. Hem de yeşillere gidiyoruz. Koş. Let's go. Hop. Hop. Tamam tamam, sakin. Çıktım yukarı.
Şu adam daha aşağıda mı ya? Bir saattir. Adamlar bizi gördü. Ama anam. Adamlar obsidyen olmuş lan. Kurtulduysak kurtulmuşuz demektir. Kurtulduk, tamam. Adamlar obsidyen olmuş. Help. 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 Ne yapacağız? Neyim var? O görünmezliğim varmış benim. Ben az önce görünmezlik içmedim mi ya? İçmemişim demek ki. Şimdilik ben... O adam oradaymış lan. Merhaba kardeş. Mel Peraya ve İngilizce yazdı. Lan dur. Ne yapacağız? Benim buradan kaçmam lazım acilen. Bu taktik onun içinde. Tamam, kaçtık kaçtık kaçtık. Adamlar arkamdan geliyor. Lan adam. Oyun prosu var orada. Hele invizim var. Kaç. Bana bırak onu, öleceğim. Ucuz kurtulduk. Efe beni izliyor. Öleceğim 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 öleceğim. Tamam, kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Arkamdan adam gelmemesi lazım. Ne demiş? XD demiş lan, adam gülüyor bize. Kim o? Yeşilli. Yeşilliyi öldürürüm ben. XD demiş. Ne anladıysa yabancı diye biliyorum ben. Ha tamam. Elmas kazmamı güçlendirmem lazım. Tamam, o artık full değil. Olsun. Atiklik. Ne yapacağız? Oyun prosu yardım et, ne yapacağız? Şöyle. Şunu şuna at. Şunu şuna. Şöyle. Bende blok var. 5 6 tamam, 6'ya. Hayır yanlış, tamam almadık. 6'ya şundan güçlendirebiliriz. 2 artı 1. Çeşme. Bu arada bunun içinde en az 60 tane 70 tane şey gerekiyor. Önceki challenge'dan biliyoruz zaten. Şöyle. Hadi ne yapacağız başka? Azıcık daha gelişmeye gidelim. Şu şu. Ne demiş? Eray'a 23 canım var. Ne demiş? 29 30 canı var lan bunun. Benim niye 22? Hile.
Hile diyenler like. Demeyenler de like. Herkes like atsın çünkü hile. Ne demiş? Matlap demiş. O ne lan? Gel buraya, sana acayip gıcık oldum ben şu an. Gıcık oldum da adam beni kesecek. Ama sen kimsin de beni keseceğim, ben seni keserim. Ha, kestim onu. Atiklik içtim. O maviliği kıracağım da gerek yok. Çünkü adam set olmuş, o kaç geliyor. Lan matlah diyor lan adam, o ne demek? La bu adam bana geliyor. Niye böyle oldu ki şimdi? Oyun prosuymuş, tamam, yanlış alarm. Hop, sen gelmesene bir. Sen bir gelme bana. Gelme diyorum. Aa, kaç. Run. Dı dı dın dı dı dın dı dın dın. Öl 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 öl. Öldün mü, öldün mü? Ölmedin. Kaçtın. Bir de elmas setin var. Utan lan, utan. Ha, elmas kılıç çekti bana. Lan sandığa girdim. Sen bana elmas kılıç mı çekiyorsun? Ayıp lan. Kaçma, gel buraya. 16-17 canı var. Can basıyor adam. Düştü ez. Noob. Direkt oyunu saldı bana, böyle olur işte. Yoksa o beni alırdı. Elmas seti vardı adamın. Tıpkı benim bunları aldığım gibi. Orada bir sürü adam var. Biri oyun prosu ama kesebilirim onları. Diğer adam bizden mi ya? Niye bize saldı bu oyunu bize? Sıçrama. Gel, sıçrama içtim ben. 20 kill. Tamam. 5 kilo yok, 4 killmiş. GS oyun prosu diyor. Diğer adam nerede? Lan adam kaçıyor. Niye söylemedin bana? Adam kaçtı. Neyse. Ben azıcık daha gelişeyim. Yeşilleri keseceğim. Maviler kolay zaten. Yeşiller obsidyen olmuş ama ne ara obsidyen oldunuz siz ya? Çok ayıp. Oo, adamlar tek kişi kaldı. 5'i şundan, bir tane de şundan ve şundan ve şundan. Şimdi yapmamız gereken olay şu ki şuna şunu koyup şuna şunu koyup böyle kazanmak. Eray abi gel bizi kırama öldürme ben demiş. Yok, sizi en son kıracağım. Siz şimdi ölürsünüz falan. Hiç uğraşamam. Sizi mi koruyacağım, ben oyun mu oynayacağım şimdi? Sanki kendimi çok iyi oynayabiliyormuşum gibi. Tamam.
Şundan al. Şundan al. Tamam gidiyoruz. Hadi yeşiller yeşil. Öncelik yeşiller. Adam aşağı düştü sonra geri geldi. Oyun prosuymuş o. Şu an oyun prosu daha şey ama. O takım. Onlara gidiyorum ben. Yok gitmiyorum. Adamlar şey olmuş. Set olmuş hem de elmas. Tamam mavileri halletseydik ya. Ne yapacağız? Önce yeşili kırak bir. Adamlar zaten oyundan çıkıyor. Adam base'inde bile değil. Kim kırdı? Lan benim kırmam lazım. Kim kırdı? Kırılmıyor. Ha adam oyundan çıkmış lan. Ben de diyorum niye kırılmıyor bu? Tam o zaman şuradaki şeyleri alırız. Sandığı açmışlar demek ki içi dolu. Şunu at. Şunu at. Bir tane obsidyenimiz var. Obsidyen. Obsidyen ne işe yarıyor ki? Obsidyen ne işimize yarayacak? Biz zaten oyunu kazandık şu an. O hızımız varmış. Atiklik. Ben gidiyorum şimdi mavilere. Mavileri kıracağım. Kolay ya. Kolay. Easy. Ama inviz alırsam fena olmaz. İnviz alacağım çünkü. Şuraya da gideyim. Adam keserim gelmişken. Gelmiyor. 8. Merhaba. Adam bayağı canım götürdü ha. Bende bir sürü ürün var. Ama onlar rastgele dizdiğim için pek bir şey anlamadım. Dizerken bir şey demişti. Kim demişti? Anıl demişti. Sahura mı bir şey koy demişti. Onları önemli koydum. Ben ne yapıyorum şu an ya? İnviz alacağım. Sonra bir tane TNT alayım. Invis speed. Hop. Lan ben şey almamış mıyım? Hayır. Şey almamışım ben. Lan adam yolu patlatıyor. Hayırdır kardeş? Benim yolum burası. O yolu patlatıyor bak, terbiyesize bak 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 bak. Bak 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 yolu patlatıyor bak. Ayıp ya. İnmemiz lazım bana. Eray abi sağ ölme demiş. Sağ ölme ney? 7. Tamam 7 eşya alabilirim. İnviz alacaktım. Niye böyle bir şey aldım bilmiyorum.
Hop hop. Hop. Aa, düşüyorum. Şimdi yapmam gereken şey invis. Doğru şey değil mi? Invis, evet. Invis. Bir tane daha invis. Şunlardan. Hem de ikişer ikişer aldım çünkü ben hileyim. Atiklik. Adamlar geliyor la. Ha, görünmezlikmiş la bu. Görünmezlik almışım zaten. O yazdığınız yorumları silin bakayım. Gördüm o yazdığınız yorumları. Hop. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Diğer sette olan adam base'de kaldı galiba. Hop. Portal kafa beni izliyor. Pat. O kendi yolumu patlattım yanlışlıkla. Hop. Yukarı çıktım. Çok fazla çıktım hem de. Bende şimdi bir sürü bundan var. Invis. Evet, invis. Invis önemli. Sen az önce şunu mu yapmaya çalışmıştın bana? Rea vurma demiş. Gel bakayım buraya. Düş aşağı. Diğer adam nerede la? Bir tane daha adam vardı burada az önce. Nerede la? Merdiven sesi duydum. Yukarı kaçtı terbiyesiz. Ayıp ayıp. Niye kaçıyorsun lan? Kaçma, gel buraya. O kill bana yazacak. Tamam. Bir kişi kaldı. Nerede diğer arkadaşın? Atikliği varmış adamın. Geliyor. İşte VS zamanı dostum. İyi olan kazansın. Gel buraya. Ben kazanacağım çünkü. Aa, adam iksir içmiş hem de görünmezlik. Kapat burayı, kapat kapat kapat. Adam inviz içmiş. Adamın ayak izlerini gördüm. Patlat şurayı. Patlattık. Ne yapacağız? Adam inviz içmiş. Elmamızı yedik. Tamam, adam orada. Şununla yenile. Oo, yolu patlatmak nedir? Sen kimsin? Sen şu an ölüsün. Ve şu an oyun prosuyla kaldık. VS gel. VS. Dıdın dıdın dın dıdı. Ortaya gel. Ortaya gel dedim. Ortada VS atacağız. Tabii ki de ben kazanacağım çünkü o bana oyunu salacağına %500 milyon eminim. Eray trolledim onu demiş. Slime'ıyla demiş. Slima ne ya? Slime. Bende 16 tane şey var. Şundan alayım.
Ha, beni de trolleyecekti ama olmadı çünkü ben yemem onları. Ben vurunca başlar, hadi bakayım. Bombardıman hadi. GG. Tek TNT'de öldürürüm bu adamı işte. Kolaydı, evet, easy. Arkadaşlar bu tarz Blockman Go videoları için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Kendinize çıkın ve biraz erken oldu ama bay bay.